Evet arkadaşlar, kararımı değiştirdim. İlk önce şarkı dinledik yapacağım. Dream League Soccer indiriliyor hileli. Bugün çekilecek abi. Evet, YouTube'a giriyoruz. Örümcek Bebeğin yeni bir şarkısı var. Örümcek Bebeği çok seviyorsunuz. Benim hatırıma en az 6 like bekliyorum sizden. Eğer 6 like gelirse Örümcek Bebeğin bütün şarkıları gelecek. Haydi başlayalım. Daha Yasin'in şarkısı var. Şey var, YBC var. Oho, daha neler var neler.
15 saniyede İngilizce konuşmayı öğrenebilir misin? Hayır.
Minik bir kuş bulmuştum, bulmuştum, bulmuştum. Onu çok sevmiştim ve çok mutlu olmuştum. Adını da koymuştum, koymuştum, koymuştum. Çekip gitmiş tatlı kuşum, nazlı kuşum, minik kuşum. Adını da koymuştum, koymuştum, koymuştum. Çekmiş gitmiş tatlı kuşum, nazlı kuşum, minik kuşum. Hemen gittim polise, polise, polise. Minik kuşum nerede, nerede, nerede? Polis amca dedi ki, nasıl bir kuş seninki? Rengi nedir, yeşil mi, sarı mı, mavi mi? Polis amca dedi ki, rengini söyle bize. Minik kuşun yeşil mi, sarı mı, mavi mi? Minik kuşum çok tatlı, rengarenk kanatları. Yeşil de var içinde, mavi, sarı, kırmızı. Minik kuşum çok renkli, sanki bir gökkuşağı. Haydi bulun getirin benim minik kuşumu. Minik kuşum çok tatlı, sanki bir gökkuşağı. Haydi bulun getirin benim minik kuşumu. Polis amca dedi ki, tamam sen dön evine. Kuşunu bulacağız, merak Etme üzülme. Döndüm gittim evime, minik kuşum diye diye. Nerede benim kuşum, tatlı kuşum nerede? Döndüm gittim evime, minik kuşum diye diye. Nerede benim kuşum, tatlı kuşum nerede? Eve döndüm kapıyı açtım, içeri baktım. İçeri yengeye görünce şaştım kaldım. Benim minik kuş gelmiş, hem de yüzlerce kuşlar. Pencereden girmişler, sürpriz yapmışlar bana. Benim minik kuş gelmiş, hem de yüzlerce kuşlar. Pencereden girmişler, beni sevindirmişler. Benim minik kuş gelmiş, hem de yüzlerce kuşlar. Pencereden girmişler, sürpriz yapmışlar bana. Benim minik kuş gelmiş, hem de yüzlerce kuşlar. Pencereden girmişler, beni sevindirmişler. Lay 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 lay.
Şarkı uzunmuş. Evet. Diğer şarkı.
Şımart beni aşkım. Biraz.
Evet. Şimdi Laz'ın diss şarkısı.
Yaptınız prim. Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandınız beni kapakta gibi. Eyvah. İstemem birinizi bile yanımda, ben lazerim izenim, hepinizi geçerim üstünüzden asarak ve salak olursunuz benim için tacımı getirin. Sesinizi kesin. Kral burada, Laz başlığa yaz. Laz yoksan bile moruk başlığa Laz yaz. Primini kas kas, harbiden kas kas. Aa. Çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir. Normal videoyu hile diye geçiştir. Supercell görünce ihtarı yersin. Hileyi sil hemen tak diye değiştir. Aa. Priminiz bitmiyor ki, hepiniz olmuş primci. Gördüğünüz para bizde.
Siz bunları tanımazsınız.
Olun BSC.
Sadece
YBC abin nerede butu? Hayırdır güzelim, izlenmiyorsun son zamanda. Gel sen gecelin. Gel sen gecelin. Gel sen gecelin. Gel sen.
Gecelin. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek.
Bebe
Benim tek. Hadi oradan lan trek. Çaktım geçtim lan şimşek. Bu alemde benim tek. Bebe benim tek. YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum. Hani lan Berosan trendde değilsin, kanala ver bir son. Melike biberon. Barış'ım al bidon. Yani diğer bro YouTuber'ları tam birleş, benim tek dragon. Emrecan Ümidi oyunda en çok noob Emrecan Ümidi. Baktı ki Baturay oyunda para var, oldu tam mesajı. Garloş ile Batu %100 sığıntı, ikisi primci. Kanalın oyunken video atmıyorum beber atalicim. Para kazanıyorsun saçına git bir bak, tuhafsın yebeci. Konu bulamıyorsun, hep TikTok çekiyorsun, kanalın düşüşte. Bırak Brawl Stars, PUBG'ye odaklan, işinin adı ne? Tabi salamıyorsun, parayı seviyorsun, yallah her an gele. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek. Bebe benim.
Arkadaşlar bu arada birikti şeyler. Yani şarkılar bugün en az 10-11 dakika, 12-13 dakika şarkılar dinleyeceksiniz.
Hadi oradan lan trek. Çaktım geçtim lan şimşek. Bu alemde benim tek. Bebe benim tek. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek. Bebe benim tek. Hadi oradan lan trek. Çaktım geçtim lan şimşek. Bu alemde benim tek. Bebe benim tek.
Bitti. İşte. Böyle şarkı. Evet arkadaşlar, yeni şarkı Bad Boy'la başlıyorum. Arıyorum. Yok ya. Sondan başlayayım. Ben. Patch attı.
Arkadaşlar selamlar, yayınımızı açık yukarıya kaydırarak yayınımıza katılabilirsiniz. Hepinizi yayına bekliyoruz.
Koydum nokta belki son. Para yatıracağına al bir don. Geri gelir sana belki de aynı ton. Göreceğim kasıcınızı bu sezon.
Brawl Stars olmuş trende, oynayacak sobasını yakanın borusu kalmayacak. Para için oynayan dostlarıma selamlar, bu şarkı sizi darlayacak.
Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz, peç oynayacak. Ece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak. Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz, peç oynayacak. Ece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak.
Brawl Stars bilmeden çeken nooblar.
Artık bir salın, fazla oldunuz artık bir salın. Diyorum onlara üç fazla para için seyirciyi yalamayın. Sana bu el gelen yol bana iki adım. Sana gelir beş çok elimdeki 11 bayın. Beni dursan ben yine oyundayım.
Abi hesabı kasar mısın? Abi bana mega kutu açar mısın? Abi bana Yusuf çıkartır mısın?
Efsanevi satıyorum
Efsanevi satıyorum yorumda. Her yerde ve de anında. Tüccarım ben sonuçta. Para kazanmam lazım avuçla. Evet avuçla bitch avuçla. Kazanacağım parayı avuçla. Peç gelince herkes pabuçlar. Gelin karşıma hazır tabutlar.
Bu son ikazımızdır. Haddinizi bilin.
Koydum nokta belki son. Para yatıracağına al bir don. Gibi gelir sana belki de aynı ton. Göreceğim kasıcınızı bu sezon.
Brawl Stars olmuş trende oyuncak, sobasını yakanın borusu kalmayacak. Para için oynayan dostlarıma selamlar, bu şarkı sizi darlayacak.
Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz peç oynayacak. Hece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak. Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz peç oynayacak. Hece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak.
Taktım ona fişe.
It looks like you lost another one.
Hiç değilim doğduğumdan beri. Seçti benim içimde olan kirli bir kişi. Bozdu beni 3 yıl önce şeytani bir dişi. Attım onu otele ve taktım ona fişi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. İste benden para peşin vereyim sana kişi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. 2 3 kesmez getir bana beşi.
Taktım ona fişi moruk, yapıyorum işi. Kazanıyoruz bolca para, hedefimiz sanki fişi gibi. Soranlara söyleyeyim pek Bero usta işi gibi. Ronaldo ve Messi aga delirttiniz bizi gibi. Seçim seçim benim dedim kesin aga, sesi size gelir 1000 dolar. Ben Bero katlıyorum sizi, bizi geçemezsin aga. Bu bir rekabet de değil, rakip olamazsın bile bize, sana deriz değil.
Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. İste benden para peşin vereyim sana kişi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. 2 3 kesmez getir bana beşi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. İste benden para peşin vereyim sana kişi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. 2 3 kesmez getir bana beşi. Demişlerdi peç yapamazsın sen bu işi. Yapmadığım zaten sikimde de değil. Yaptım ama tam tersine peşlik benim işim. Çünkü ben peçim aga YBJ değil. Gelmedim ben sıfırdan, hep çaldım YBJ'den para. Arasan da bulamazsın, YBJ hep beni arar. Sarar başa telefon derim ona kapak aşar. Aşar senin bu oyunu, bu önce oyununu başar. Peş değilim doğduğumdan beri. Seçti benim içimde olan kirli bir kişi. Bozdu beni 3 yıl önce şeytani.
Tipi dişi. Attım onu otele ve taktım ona fişi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. İste benden para peşin vereyim sana keşi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. 2 3 kesmez, getir bana beşi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. İste benden para peşin vereyim sana keşi. Taktım ona fişi, evet taktım ona fişi. 2 3 kesmez, getir bana beşi. Bad boyum bebeğim seni.
Allahu Ekber.
Oyun deneyimini iyileştirecek ürünler.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Allah, bu da değildi ya. Bad boy. Çok özür dilerim arkadaşlar. O yüzden 5 like istiyorum. Yani 6 like istemiyorum. 5 like. Gelirse devamı gelecek.
Bad boyum bebeğim seni üzerim. Hardcore severim seni düzerim. Süzgeç değilim ama iyi süzerim. Bak zor dedim benim bebeğim. Eskiden sevdiğim kaltak kalk bak bir haline. Yak bir sigara üzül istikbaline. Boş geliyor bana anlattıkların, kalmadı artık zırvalara inancım.
Zırvalar. Ekibim sizi bir tırmalar. Bana bir bakın ve görün arkadaşı tavırlar bizi hep yargılar. Başlıyor midene sancılar. Yolunu kesiyor yancılar. Sizi hep gerçek sandılar da sabah akşam kandılar. Bana bir bakın ya, elimizde mikrofon. Dene ve gör bizi sabahtan akşama çalışıyoruz ve bir gelir yok. Sabahtan akşama bero show. Bu yol benim, geri dönüş yok. Yapacağım nefesim bitene dek ve de atacak yeterler hep bir bok.
Bad boyum bebeğim seni üzerim. Hardcore severim seni düzerim. Süzgeç değilim ama iyi süzerim. Bak zor dedim benim bebeğim. Eskiden sevdiğim kaltak kalk bak bir haline. Yak bir sigara üzül istikbaline. Boş geliyor bana anlattıkların, kalmadı artık zırvalara inancım. Taktım ona fişi, bitmedi işi. Geldi dişi peri dedim ona takayım fişi. Kişi ayırt etmem, kahvaltıda pekmez. Yala yala bitmez, yo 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 yo. Yala yala bitmez, yo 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 yo. Sahte pozlar mı, yo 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 yo. Sahte dostlar mı, yo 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 yo.
Yo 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 yo.
Bad boyum bebeğim seni üzerim. Hardcore severim seni düzerim. Süzgeç değilim ama iyi süzerim. Bak zor dedim benim bebeğim. Eskiden sevdiğim kaltak kalk bak bir haline. Yak bir sigara üzül istikbaline. Boş geliyor bana anlattıkların, kalmadı artık zırvalara inancım.
Ya.
Bugünün son şarkısı hala.
Kötü ya şarkı aslında. Eskiden sanatçılar vardı. Şimdi ise ünlüler sanatçılar hepsi. 17 milyon izlenme bir ayda. 259 bin like, 180 bin dislike.
Hala dara düşmem daha. Ayık ol zamana.
Ayık olsam ana. Bazen seviyorum ya.
Gelemem ben zara zora.
Zora
Hala dara düşmem daha.
dara düşmem daha. Ayık olsam ana.
Ayık ol zamana.
Gelemem ben zara zor.
Gelemem ben zara zora. Kafandan hızlı bir mermi gibiyim.
Hızlı bir mermi gibiyim, sana baktığımda şeker kız gibisin.
Sana baktığımda şeker kız kendi gibisin. Bana isyan ettiren vergi gibisin ama kalkınca perdesi gel pisi pisi diye çağırırım yanıma.
Kendisi gel diye çağırırım yanıma.
Kafadan düz kontaklar, bana yetişmek için fazlasıyla hantallar.
Fazlasıyla hantallar.
Direkt bedavasınız bence büyük kampanya. Kızım senin kadar sıcak değil Antalya. Kanar ara sıra yara tara para zaman için düşme dara kara haram para moda sar gir para bizim ekip önde açık ara size boş kumbara anlat derdini duvara.
Bir.
İnsan beşer durmaz şaşar hata yapar üçer beşer King Tayfa bu ezer geçer durmam asla zaman geçer aklın der ki zoru başar hainliğe sabrım taşar. Sabrım taşar. Demet abla sizi aşar. Hala dara düşmem daha. Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora. Hala dara düşmem daha. Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora. Hala dara düşmem daha. Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora. Hala farkım var genco. Sizlerden çok çok yol aldım ben denyo. Survivor Rambo gibi yapmışken bingo.
Bir amigo aslında burada
Aslında burada bendim bir amigo. Oh yeah, Ringo Ringo şişeler. Bıktım ben artık çok klişeler. Foça'dan Cemo, Bursa'dan Seco. O çıngıra Siva, bizim de Uşka.
bizim de işte ala dara düşmem daha.
Hala dara düşmem daha. Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora. Hala dara düşmem daha. Ayık ol zamana.
İlk olsam ana
Gelemem ben zara zora. Hala dara düşmem daha.
ala dara düşmem daha. İlk olsam ana gelemem zara zora ala.
Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora. Hala.
Evet arkadaşlar, bugün istiyorsanız arkadaşlar vaktimiz var. İstiyorsanız geçenki videodaki izlediğim Örümcek Bebek kuş şarkısı değil ha. Kuş şarkısı şey şarkısını açacağım. İki o şarkı var ya. Onları açacağım işte. Açayım ya. Ya da yok yok. Çok vakti geç. Evet arkadaşlar, bugün sizlerden 5 like gelirse devamı gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.